Evet sevgili seyirciler, Marmaris'te bulunan oda başkanları her hafta yaptıkları esnaf ziyaretlerinin yanı sıra geçtiğimiz Perşembe günü bu kez de CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret etti. Peki Kılıçdaroğlu'na yapılan ziyarete neler konuşuldu? Şimdi ziyarete giden ekipte yer alan isimlerden biri ve aynı zamanda Soruyorum program yapımcısı Mukbil GÜLKOKAN telefon attığımızda. Sayın GÜLKOKAN, yayınımıza hoş geldiniz.
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkürler Sayın GÜLKOKAN. Geçtiğimiz Perşembe günü oda başkanları ile birlikte bir ziyarette bulundunuz ve bu ziyaret Cuma günü yerel basında gündemde yerini aldı. Ancak Marmaris'te birçok kesim hala bu konuyu konuşuyor ve biz de o giden ekipte, Kılıçdaroğlu'nu ziyarete giden ekipte yer alan bir isimden en doğru bilgileri alacağımızı düşündük ve sizinle telefon bağlantısı kurmak istedik. Sayın GÜLKOKAN, siz oradaydınız. Bize bu toplantının, daha doğrusu bu ziyaretin amacını anlatır mısınız? Oda başkanları niçin Kılıçdaroğlu'nu ziyaret etti?
Şimdi ben biliyorsunuz Marmaris Çevrecileri Derneği'nin denetleme kurulu başkanıyım. Dernek başkanımız bu ziyaret içinde Körfez raporunu takdim edecekti. Fakat kendisi trafik kazası geçirdiği için benden rica ettiler. Ben de bu çalışmalara başından sonuna katılmış, yaklaşık raporlama süresi de dahil olmak üzere 2,5 yıl süren süreci iyi bilen bir dernek görevlisi olarak bu talep doğrultusunda Ankara'ya gitmeyi kabul ettim. Dernek başkanımızın verdiği görev doğrultusunda Sayın Kılıçdaroğlu'nun bana ayırdığı 3 dakikalık süre içerisinde Marmaris Körfezi biyolojik araştırma ve su kalitesi raporunu kendisine bilgi sunumu yaptım. Raporumuzu takdim ettim. Sayın Genel Başkan çok nazik bir şekilde raporu aldılar, incelediler ve çok kapsamlı bir rapor, çok önemli bir rapor olduğunu belirttiler. Ben bu raporda belirtilen özellikle 285 ve 286. sayfalarda son söz bölümünde belirtilen Marmaris'i gelecekte bekleyen riskler konusunda Körfez'in korunması için ele alınacak olan projelerin projelendirme aşamasına geldiğini, bunun da Sayın Kılıçdaroğlu'nun partisinden belediye başkanımız olan yerel yönetimimizin ve kendilerinin alakasını beklediğimizi bildirdim. Bu 3 dakikalık süreç içinde Sayın Kılıçdaroğlu Bu raporun çok önemli bir rapor olduğunu, Marmaris'in geleceği açısından hem kentin geleceği hem de gelecek kuşakları açısından çok önemli bir çalışma olduğunu tensip buyurdular ve gereken ilgiyi göstereceğini ve göstereceğini belirttiler. Bizim bu ziyarette Marmaris Çevrecileri Derneği olarak kesinlikle görevimiz buydu. Bana bu görev Sayın Ahmet Kutengin tarafından verilmişti. Eğer trafik kazası geçirmeseydi kendisi gidecekti. Ama şu anda yatar durumda tedavi gördüğü için bu görev ani olarak bana verildi ve ben gittim.